Nervly. Nervly. Nervly'nin anlamı mı var acaba ya adında? Adında bir anlam taşıyor.
Al kanka aracı.
Ben şarjörü değiştiriyorum ya, alsana.
Sağ ol abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi.
Sağ ol, ben de çok iyiyim.
İyiyim abi.
Ben de çok iyiyim. Ee, kendine çok iyi bak.
İyiyim abi.
İyiyim abi.
Tamam.
İyiyim abi.
<laughs>
Bir daha dost sen söyle. Bir daha ilk önce sen söyle, sen bizi kilitliyorsun. Biz yalan söylemiyoruz Ego'yla. Hadi. Bir, iki, üç. Ne yaptın Do? Makas yaptım. Ego?
Tak yaptım.
Ego.
Barış abi kazandı.
Yemin et lan.
Ya.
<laughs>
Hayır ya.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. How are you brother?
Nice brothers, how are you brothers?
Fine brother. Your bird is cik cik. Brother, is your bird cik cik?
Mesela şimdi şu aracı çıkartmak normalde bakayım mümkün mü? Yani normal şartlarda mümkün mü?
Bunu izledim. Yani Şu sahneyi başka bir yerde izledim.
deneyeceğim. Yani sanki biraz zorlansa çıkacak gibi ama Çıkmıyor.
Oh my sorry.
Aracınız bu şekilde takıldığı zaman yine Dur bakayım şu yandan bir çıkartabilecek miyiz onu?
tamam.
Tamam, bir daha bir deneyeceğim şuraya.
Tamam tamam düzelttim sesi arkadaşlar.
Bak taktiğe bak şimdi, taktik.
Taktiks.
Ne oluyor?
İnternette başlafa kestan.
Ne oluyor oğlum?
Ağaç N Y K S'ye girecek mi yazıyordu orada? <laughs> Sence beş saniye sonra ne olacak? A. N Y K S ağacın içine girecek. B. Ağaç N Y K S'ye girecek. <laughs> Bence B. <laughs>
Motor bir durur musun? Motor nerede lan?
Oha.
Haritada burada gözüküyor. Ya oha, bu motorun orada ne iş var ya? Gördünüz mü abi?
Aldım onu.
Buraya da tamam.
Eğimleniyor, eğimleniyor.
Aynen gördüm.
Oha!
Ya.
A few moments later.
Baygın o. Çektim onu. Oğlum ben niye sürekli buradan aşağı düşüyorum ya?
İyice yukarılarda alalım da. <laughs> Sizi yerim lan ben. Lan sizi yerim. Sen niye yere yatıyorsun? Ya şimdi hemen vurmayayım abi. Dur şöyle birazcık oynayalım, eğlenelim. Ulan! Vurmayayım abi. Dur şöyle birazcık oynayalım, eğlenelim. Ulan!
Aman aman.
Nasıl lan?
İşte ya bir şey yok.
İlginç şekilde bağırdığı zaman sesi daha az geliyor.
O şey.
İnanılmaz ya. Oğlum bağırma lan.
Az değil mi? Gördün değil mi?
Ulan K G.
Kardeşim öyle olmaz. Mikrofonu içime sok.
Oğlum.
Yani şöyle diyorsun.
Lan bağırma. Sakın çıkma bak, bomba atıyor bak, terbiyesize bak.
O motor nereden uçtu lan? Ha. Ben de kulübenin içinden motor çıkıyor sandım beyefendi, bir dakika çekilir misin? <laughs> Beyefendi bir dakika geç <laughs> geçebilir miyim? Kulübeden çıkış yapıyorum da. <laughs> Vallahi motor kulübeden çıkıyor sandım, yemin ederim.
Bak terbiyesize bak. Dur bakayım sesi açayım. Kanki, kanki, hello. Sorry de, elli kere sorry de. Ben bir eşeklik ettim de.
Sorry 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 والله sorry انا اسف الله sorry sorry.
Bu Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aldım onu.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Adam aşağı atladı.
Ben meraktan sordum. O zaman sizi öpüyorum. Yayındayız. Yayını da çok uzatmayalım.
Görüşürüz abi. Bana Royal Pass al abi.
Royal Pass yan...
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz. Royal, Royal Pass yan tarafta o e, şey kanalında o.
E, mezarcı.
Evet evet orada.
Abi bana Royal Pass al abi.
Oo. Bir daha aldım, bir daha.
Çok güzel, canımı fulluyorum.
E e.
Aa! Ya kim ya yanımda durdu ya.
Lan!
Bunlar birbirini vuruyor.
Aa, Bitirdi.
Var ya.
Aa, bitirdi.
Aa Barış otuz bir ki sendeyiz kankam. Çıkar bu. Orada kıvıklara karşı. One man squad.
İşte geliyor özel harekat.
Ee, biz bu uçtuk geliyoruz.
<laughs> Bot geliyorsun.
Hendekte kaldık ama.
Demeyin. Umarım video izlerken zevk almışsınızdır. Aa bak yine denk geldi adamlar. Biz yayınlarımıza devam ediyoruz. Yayınlarımız çok eğlenceli oluyor. Gelin mutlaka. Mutlaka uğrayın abi.
Fazla çünkü. Yani ayıp hani ölmen lazım ya. Kafan gözüküyor. Ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Hasar yiyor ölmüyor. Hasar yiyor.
Pingi var galiba.
Bağırmamalıyım. Sinirlenmemeliyim.
Canı çok az, canı çok az. Kege izle de öğren kardeşim. Abini izle Kege. Kege geliyor.
Bir şey değil mi? Ben benim bu videomun bu sahnesini izlemedim, Allah çarpsın yalan söylüyorsun. Bunu sadece çektim ve bu sahnesini falan izlemedim. Burada ne var bilmiyorum bu arada, bak yemin ederim. Ne var bilmiyorum.
Abini izle Kege. Kege geliyor. Kege. Lan
İnceleme derken?
Yine bir inceleme.
Bir şey yokmuş. <laughs>
Yok yok kimse de yok kanka, dördüncünün yedi bin sekiz yüz puanı var. Aa.
O kim lan?
Oh my goodness man. Çocuk var sıra beşte. Kuri Ersin Y. Oğlum bu hangi çocuk ya?
Ersin Yekin'in A P K A P K sürümü. <laughs> Ersin Yekin'in ücretsiz sürümü. <laughs> Ama bu şey gümüş liginde.
Aa tamam.
İçimden tava geçiyordu. İçimden tava geçiyordu ve tava aldım sana. Albine'ye güzel bir kıyafet almadan. İyi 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 bayağı iyi iyi.
Yapıştır. Konuşuyor konuşuyor.
Aa. Lan büyü yapıyor, büyü yapıyor. Kaç.
Kaç kaç.
Şaka lan şaka.
Bir şey. Evet. Abi bu oyun bizim karşıya kapanacakmış gibi. Yok bu köprünün üzerine gidip trollememiz. Bak geliyor. Çok easy.
Emin misin? Bekle beraber.
Evet.
Dur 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 dur.
Öleceğiz ama ben biliyorum bu senaryoyu. Gel yanıma böyle.
Ne oluyor ya?
Ya Barış abi şom ağzına. Ya oha ya bu nasıl bir şans ya abi?
Oha!
Ben yokum ha.
Varsın abi. Bizde varsın kardeşim.
Neredeyim?
Buradasın.
Aa yerin altındayım şu an.
Surprise!
Ah!
Yap ya istersen.
Oha!
Ne?
Hile, hile kesin hile.
Bak fazla. Beyler çok değişik bir şey oluyor şu an.
Bu ne lan?
Bize normal görünüyor da yayında da acaba öyle mi görünüyor?
Oha bak yayını izleyin kesin.
Gecenin kafişi, kafişi teşekkür ederim.
Kanka eline sağlık.
Sağ ol abi, senin de senin de.
Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Teşekkür... Abi bir şey daha söyleyeyim buradan dur.
He.
Ee, bu videoya biraz beğeni gelsin mesela beş yüz k falan şu arabayı alalım ya.
beş yüz k beğeni mi gelsin bu videoya? Bu videoya beş yüz bin like gelmesi tüm uzay mekiğe girmesiyle aynı oranda kanka.
Geri zekalı. O şarkı öyle değil, bir de duygulu söyle pezevenk. Caba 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 ne lan? Mal. Boya reklamı yapıyor ya. Caba caba boya var ya.
Caba caba boya Kıbrıs'ta var galiba. Barış abinin böyle bazı söylediği şeyleri anlayamıyoruz biz. O çünkü Kıbrıs'a göre söylüyor ya. Mesela geçen ne diyor, biz oyun oynuyoruz ya, ne diyor? Bir şey dedi ya. Kornaya bir şey diyor ama biz anlamıyoruz böyle. Ne dedi lan? Ne diyordu ya kornaya? Bir şey diyordu, meğersem korna basıyor demiştir. Ya diyormuş.
Boya reklamı yapıyor ya. Caba caba boya var ya.
Ha boru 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 basıyor falan diyordu. Ben düşünüyorum bu ne demekti.
Geri zekalı mısın lan? Neyce söylüyorsun? Maymun diliyle mi? Habeş maymunu.
Boru aynen.
Adam direkt aşağı mı atlar?
Ben diyorum ki boru ne ya? <laughs> Ay canım şöyle bir maç çekti. Yok tam, tam olarak böyle değil.
Abi gel de çıldırma.
Açmıyor ya. Sadece kat atıyor geçiyor.
Yani benim taraftan da kayıt koy istersen Alihan.
O kadar şey naif söyledi ki bu arada Alihan üzüldü. Tamam abi ya.
Ben kendi editimi kendim yapıyorum.
Arkadaşlar değişik bir olay. Sizce bu uzaylı hile mi değil mi? Bunu yorumlara.
Bak Süpermen geldi. Türk ismi de Eşrefmen olacak. Görürsün abi. İnananlar videoyu beğendi bile yani.
Ne bu akıncılar mı anası?
Benim canım yok kanka can.
Kit var mı kit? Tamam tamam öldü öldü öldü.
Kit kit.
Oy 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 oy.
Kit. Hey kit.
Haftanın güzel vuruşları.
Geliyor.
Çok iyi.
Ay kanadımı kırdılar, uçamadım anne he. Oğlum
Batuhan G teşekkür ederim.
Çalışıyordu.
Öyle böyle araba sürersen olmaz.
Yalnız ehliyetin pazardan abi, haberin olsun.
Ohohoho. No scope.
Kaç acaba bunlar ya?
Çok iyi.
You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta
Sasuke abi.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and I reaching out for what's mine. Lord.